diyor. Ya da diyor devlet dairesinde çalışacağım diyor. Bedava. Ya bir insan bedava çalışır mı? Sigortasız çalıştırılır mı? O adama sen suç işle diyorsun. İşte AKP Türkiye'si bu noktası. Hukuksuz yere 9,5 ay hapse attı beni. 33 ayın üstüne, 33 aydan sonra bir de arkadaşımın gönderdiği paraların üstüne çöktü. AKP iktidarı, bu iktidar. Kanıtlı mı? Kanıtlı. Bana paraları gönderen arkadaşımın elinde dekontlar var. 1,5 yıl önce Pınarhisar Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulundum. 6 ay önce Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına şikayette bulundum. Silivri Ceza İnfaz Kurumu, yeni adıyla Marmara Ceza İnfaz Kurumu'nun emanet eşya birimi hakkında şikayetçi oldum. Paralarımı vermediler diye. Paralarımı vermemelerini hapisten çıktıktan sonra arkadaşımla görüşünce öğrendim. Bir savcı da gelip beni çağırmadı. Ya arkadaş gel bakalım sen. Hani böyle bir şikayette bulunuyorsun. İfademi almadı. Ama şimdi iki yazı yazsak hemen karakoldan arıyorlar. Hemen savcılık soruşturma başlatıyor. Tekerrür yargılamalar yapıyorlar. O ayrı tabii. Geçenlerde arkadaşıma 250 lira para yollamışlar. 2,5 sene sonra. Şimdi o 250 lira, 2,5 sene önceki 250 lirayla şimdiki 250 lira aynı mı? Az önce bir kanalda bir video izledim. 9 köyden kovulan diye bir kanal. Orada bir beyefendi var. AKP karşıtı. Genel af bekliyorsunuz değil mi diyor. Bu kadar diyor hapishane yapan bir iktidar genel af verir mi diyor. Çok doğru söylüyor. Orada bir de bir şey söylüyor. Hani bizim toplumda şöyle bir algı vardır. Nedir o algı? İşte ne deriz? Ya çıtır cezam var 6 ay, 1 sene, 2 sene yok. İşte domates niye pahalı diye sorduğunda hakaretten seni hapse atmazlar. Hapishaneler dolu. Almazlar seni. Muhabbeti var ya. Alıyorlar efendim, alıyorlar. Bu yeni cezaevlerini onun için açıyor. Çünkü her mahkum birer kumbara. Açık cezaevlerinde insanları çalıştırıyorlar. Kimi cezaevlerinde 1000 lira veriyorlar. Bugünün yani euro bazında söyleyeyim de bu videoyu bir sene sonra falan izler. 30 euro veriyorlar. 30 euro karşılığı Türk parası veriyorlar. Kimi cezaevlerinde 500 lira veriyorlar. Kimi cezaevlerinde hiç vermiyorlar. Ya ben soruyorum, Türkiye bölündü mü kardeşim? Her şehirde farklı kanun. Mesela benim Edirne'de ev hapsim vardı. Adana'ya geldim. Adana'da ev hapsi kalktı. İstanbul'da kimlik alamadım. Antalya'da kimlik aldım. Parmak izi makinesi yoktu falan. Her yerde standartsızlık, her yerde farklılıklar. Peki sonuçta ne oluyor? Seni hapse atıyor uyduruk sebeplerden dolayı. Hadi çalış, bedava çalış. Bedava çalışma. Mesela o kanaldaki adam diyor ki ya diyor bu diyor çalıştırdıkları adamlara 500 lira, aylık 500 lira veriyor. 1000 lira veriyorlar diyor. Ve bunu da diyor bir hafta geciktiriyorlar diyor. Repo mu yapıyorlar diyor. Bir haftalık parayı repo mu yapıyorlar diyor. Yahu benim param 2 sene, 2,5 sene geçti ya. Arkadaşımın gönderdiği paralar 2,5 sene geçti. Bunlar bu 250 lirayı bize gönderdiler. Çünkü ben Bu konuyla ilgili videolar yaptım. Türkiye'nin bütün gazetecilerine attım bu videoları. Bütün büyük şeylere, yazarlara, işte muhalefete bu videoyu gönderdim. Bu konuyla ilgili videoyu gönderdim. Böyle bir şey mi oldu acaba? 250 lira göndermişler. Yani bu 250 lirayı göndermeleri, evet biz bir suçu işledik, biz senin parana çöktük anlamına geliyor. Yasal faizi ne olacak onun? Yok. İşte iktidar Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Cezaevleri yapmayla övünüyor. Cezaevleri onlar için şimdi bir fabrika. İş yurtlarında binlerce mahkum çalışıyor. O mallar satılıyor. O malların parası iktidarın cebine gidiyor. Nereye gidecek başka? Mahkuma da 500 lira veriyor. 15 euro, 20 euro. Bazen onu da vermiyor. Mesela Almanya'da hapis yatmış bir mahkumla tanıştım ben. Adam dedi ki ben içeri girdim dedi. Çalışmak ister misin diye sordular dedi. Evet çalışmak istiyorum demiş. 500 euro aylık veriyorlarmış. 500 euro. Ne iş yaptın dedim. Mercedes'in dedi lambalarını dedi, ön farlarını dedi kutuluyordum dedi. 8 saat. 500 euronun dedi 250 eurosunu dedi devlet dedi el koyuyor dedi hapishane yönetimi. Atıyorum 10 ay mı hapis yattın çıktın, o el koyulan sakladıkları parayı 2500 euroyu sizin cebinize veriyormuş. Yani siz hapishaneden tahliye oluyorsunuz ya, o çalıştığınız paranın aylık 250 eurosunu biriktiriyor hapishane yönetimi Almanya'da, onu çıkarken size veriyor ki topluma karışın diye. Burada hapisten çıkan parasızlıktan gasp yapıyor. Yani bu ülkede suç işlememek mümkün değil. İmkansız bir şey ya. İmkansız bir şey bu ülkede suç işlememek. Yani insanlar kendilerini artık zor tutuyorlar. Ben gardiyana anlattım bunu Silivri'de. Burada da para veriyor, burada da çalışma var dedi. Nerede var kapalıda çalışma? Almanya'da, hem de en kötü eyalette yapmış arkadaş. Konuştuğum kişi. Kapalı cezaevinde diyor çalışma var diyor. Özel bir yer var diyor. Orada 8 saat çalışıyoruz diyor. Peki dedim aldığın parayla ne yapıyorsun dedim. 250 euro kalıyor ya. Migros gibi market var dedi cezaevinin en altında. Böyle mahkumlar elinde el arabasıyla, o market arabasıyla geziyorlar, alışveriş yapıyorlar dedi. İsteyen istediğini alıyor dedi 250 euro ile. Zaten etin kilosu 8 euro. Bir kilo et alsa adam 250 eurodan 8 euro verecek. Bir ay yiyecek o et adam cezaevinde. Cezaevi de yemek veriyor. O ayrı. Sen maaşından istersen alıyorsun. İstediğini alıyorsun 250 euro ile. Bir de çıkınca aylık 250 euro birikenleri alıyorsun. Ne kadar yattıysan. Ama burada da çıktığın zaman yemek parası ver diyorlar. Adam yatıyor. Bana geldi mesela 2800 lira para geldi. Neyle ödeyeceğim ben şimdi onu? Beni çalıştırmıyorsun sen. Zaten dışarıda sigortalı iş de yok. Denetim olayı var. Denetime çıkartıyor insanları. Sigortalı işte çalışacağım diyor. Ya da diyor devlet dairesinde çalışacağım diyor. Bedava. Ya bir insan bedava çalışır mı? Sigortasız çalıştırılır mı? O adama sen suç işle diyorsun. İşte AKP Türkiye'si bu noktada.